Merhaba arkadaşlar, ben kamera arkasında Ömer.
Ben de Melis Nur Dalyan'da.
Bugün konumuz bağımlılıklar ya da kötü alışkanlıklar. Kaç tür bağımlılık vardır?
Çok fazla bağımlılık var. Yani bildiklerimiz sadece madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı, işte kumar bağımlılığı gibi. Ama o kadar çok çeşitli bağımlılık var ki yani düşünce bağımlılığından tut, insan bağımlılığına kadar uzayan bir hikaye bu. Çok fazla var. Hepsini sayamayabilirim hatta burada.
Yani ikinci sorumda farkında olmadığımız bağımlılıklar nelerdir olacaktı?
Farkında olmadığımız bağımlılıklar bir insana duyduğumuz bağımlılıkla başlar aslında. Yani bazı insanlara karşı derin bir bağımlılık duygusu duyarız ve bunun farkında olmayabiliriz. Ya da düşünce bağımlılığımız vardır, ilgi bağımlılığımız vardır. İlgi bağımlılığı da sürekli birinden onay alarak yaşamaya çalışırsın. Sürekli birinden onayına ihtiyacın vardır.
Senin bağımlılığım diyebileceğin bir alışkanlığın var mı?
Eşim diyor. <laughs> Bağımlılık edinmemeye çalışıyorum ama tabii ki de bağımlılıklarım var. Yani bu dopamin bağımlılığı bile olabilir. Mutlu olma isteği, sürekli mutlu olmak istiyorum. <laughs> Böyle bir bağımlılığım var.
Mutlu olma bağımlılığı mı?
Evet.
Peki en kolay arınma yöntemi nedir bağımlılıklarımızdan?
Farkındalık. Önce farkında olmamız gerekiyor. Neye bağımlıyız? Yani bir gün oturup düşündüğünüz zaman ben neye bağımlıyım diye. Şu an böyle hani baktığınızda evet belki bir şey bulamayacaksınız. Hayır ya ben bağımlı falan değilim. İstersen bırakabilirim diyeceksiniz ama bunu takip ederseniz bilinçli bir şekilde farkında olacaksınız. Bağımlısınız. Bazı insanlar duşa bağımlı bile olabilir. Hani her gün duş alan, her gün saçını yıkayan, her gün böyle hani o saçının yağlanma hissiyatından kurtulmaya çalışanlar vardır. Bunlar duş bağımlısı olabilirler. Ya da böyle ben soda içmeden asla hani rahatlayamam, işte yemekten sonra mutlaka soda içmem gerekir diyen insanların soda bağımlılığı vardır. Farkında değildir. Yani aslında yapmasa bile bir zarar görmeyecek ama yapmazsa zarar göreceğini düşünüyor. Çünkü rutinin dışına çıkıyor.
Danışanların bazı bağımlılıklarıyla alakalı sana müracaat ediyorlar. En sık aldığın bağımlılık şikayeti nedir?
Eski sevgili bağımlılığı. <laughs> Ya buna bağımlılık da denilmez aslında. Tabii ki çeşitleri var ama bir suç sonrasında ya da suçlu psikolojisi sonrasında gelişen bir bağımlılık var. Bu da tekrar geri kazanma isteğini tabii ki tetikliyor. En sık aldığım, en sık bana gelen danışanlarımın yaşadığı problem bu.
Bunu anladığım kadarıyla alkol, sigaranın dışında.
Hı hı.
Peki bizim bu bağımlılıklara sahip olup olmadığımızı nasıl anlayabileceğiz?
Takiple. Kendinizi takip etmeniz lazım. Rutin yaptığınız bir şey vardır. Mesela kadınlarda bir makyaj durumu vardır. Bu makyajı neden yapıyoruz? Bence hepimiz, her kadın makyajı bir nebze de olsa bağımlıyız. Çünkü evet, açıklamalarımız var. İşe gidiyorum, makyaj yapmak zorundayım. Dışarı çıkıyorum, makyaj yapmak zorundayım. Çünkü ben böyle alıştım. Ama bu artık hani şey değil, birisine güzel gözükmek için yapmıyorum. Kendim için yapıyorum noktasına geldi. Ve bu noktada artık bu rutinleşti. Makyaj yapmadan kendimizi hayal edemiyoruz bazen. Yani makyaj yapmadan çıktığımızda hastaymışız gibi hissetmeye başlıyoruz ve hastalanıyoruz gerçekten. Aslında bunun farkındalıkla başlamasının sebebi de bu. Farkında olmamız lazım. Neye bağımlıyız? Ve takip etmemiz lazım. Gerçekten bu bir bağımlılık mı yoksa alışkanlık mı? Mesela ben şu anda şeker detoksuna başladım. Çünkü inanılmaz bir tatlı sevdam var. Dedim ya dopamin bağımlılığım var diye. Evet, tatlı şeyler, çikolatalar beni mutlu ediyor ve bu dopaminimi çok yükseltiyor, anlık olarak yükseltiyor ve ben bundan haz alıyorum. O yüzden şu an bir şeker detoksundayım, sen de biliyorsun. 14 gün boyunca bunu deneyeceğim, uğraşacağım ve gerçekten vücudumun bir alışkanlığı mı, bilinçaltımdaki bir kalıp mı yoksa buna ihtiyacım var mı? Bu benim için bağımlılık mı? Ben bunu kontrol altında tutabiliyor muyum? Bunu şu an test ediyorum.
Aslında böyle ufak testlerle de neye bağımlılığımız var yok anlayabiliriz.
Evet.
Bunun için
Evet, senin aynı şekilde elmalı soda bağımlılığın vardı hatırlarsan. Sırf bağımlı hani olmamak için, bağımlı mıyım değil miyim diye test etmek için uzun bir süre tüketmedin, hatırlıyorsun. Bu da bir bağımlılık.
hala tüketmiyorum.
Evet.
Bırakmışken devamını getirdim.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar yani gittiğim her yerde sadece elmalı soda içebiliyordum. O da aslında diğer içeceklere karşı pek bir sevgim yok. Pek bir tadı da hoşuma gitmiyor. Alkol, alkolsüz fark etmez. Öyle bir hiçbir içecekten zevk aldığımı söyleyemem. Sadece elmalı soda sipariş vermeye başladım ve hani dışarıda elmalı soda, evde elmalı soda, yazın elmalı soda, kışın elmalı soda derken bir derecede bu bağımlılık gibi bir hale mi geldi acaba dedik ki bir anda bırakayım, bırakabiliyor muyum bakayım dedim. Ya bıraktım, hiç içmiyorum. Artık sadece su içiyorum. Demek ki bağımlılık değilmiş ya da bağımlılıksa da bırakabiliyormuşum.
Bağımlılıktan kurtuldun.
İkisinden birini öğrenmiş olduk. Alışkanlıklarımızı değiştirdiğimizde, örneğin sigarayı bıraktığımızda insanların kilo alması gibi, yerine daha kötüsünü veya farklı bir kötülüğü koymamak için ne yapabiliriz?
Hı hı. Bunu bilincinde bitirmesi gerekiyor. Mesela ben sigara bıraktırma çalışmalarımda danışanıma sigara içirtiyorum seans içerisinde.
Bu yanlış değil mi?
Şöyle 2 adet sigara ile geliyorlar yanıma ve bir pet şişe suyla. Pet şişe suyun içinde tabii çok az bir su oluyor. Sigara içmesini istiyorum. O an sigarayı yakıyor ve içiyor. Seans içinde sigara içiyor bildiğin. Ve ben o sırada ona sigara ile ilgili anılarını hatırlatmaya başlıyorum. Bir noktada başladığımız gün, şu an evet sigarasız bir hayat düşünemeyebiliriz. Ama başladığınız gün siz hiç sigara içmemiştiniz. O gün sigarayla tanıştınız ve size şu anki hazzı vermedi.
Belki kiminiz ortam için başladınız. Kimisi işte sınıf arkadaşlarının zorlamasıyla başladı. Kimisi dert tasadan başladı. Kimisi aileden gördü. Çok fazla sebebi olabilir. Ama başladığı gün bugünkü hislerini hissetmiyordu. Ben danışanımın başladığı gün hissettiği şeyleri hatırlatıyorum seans içerisinde. O sigarayı içmeye devam ettikçe, o dumanı çekmeye devam ettikçe bir noktadan sonra söndürme isteği başlıyor kişide. Ve hayır, söndürmemeli. Onu sonuna kadar içtikten sonra pet şişenin içine atıyor.
İsraf olmasın diye mi?
<laughs> Hayır, onu da anlatacağım. İkinci seansta ikinci dalımızı yakıyoruz. İkinci sigaramızı içiyoruz ve yine pet şişenin içine atıyor. Son seansta artık hani bana zaten bir hafta arayla geliyorlar. Son seansa gelmeden önce her sigara isteği oluştuğunda pet şişeyi koklamasını istiyorum. Pet şişenin kapağını açıyor, pet şişeyi kokluyor ve arkasından sigara içmek zorunda. İçecek, bırakmayacak. O sigarayı yakacak. Bir süre sonra artık sigaradan tiksinmeye başlıyor. Zaten o süreçte hani sadece sigara içtim, ben bir şeyler söyledim değil. Bir hipnoz sürecimiz oluyor. O kişi sigarayı içerken ben birkaç telkinde bulunuyorum ve artık 3. seanstan sonra bunlar oturmaya başlıyor. Son olarak konuşmamız şu oluyor. Sigarayı bıraktıktan sonra kilo almayacak. Çünkü bunu bir kodlamışlar beynimize. Yani hepimizde şu var: sigarayı bırakırsam hastalıklarım çıkar. Sigarayı bırakırsam işte kilo alırım. Hayır, böyle bir şey yok. Sadece yerini doldurma ihtiyacınız var. Sigara şu anda vücudunuzda bir dopamin etkisi yaratıyor. Yani dopamini çok hızlı bir şekilde yükseltiyor. Modumuz düştüğünde, canımız sıkıldığında, moralimiz bozulduğunda ya da boş kaldığımızda sigara yakıyoruz. Ve o sigara bir anda bizim dopaminimizi buradan alıp buraya çıkartıyor. Bir hani tablet çikolata yemek gibi bir şey aslında, buna eşdeğer. Ve biz bu hissi bırakamıyoruz. Bağımlılık sebebimiz bu. Eğer o dopamin ihtiyacını karşılayamazsak sigarayı bıraktıktan sonra bunun yerini tatlılar almaya başlıyor. Çerezler almaya başlıyor. Yemek yemek almaya başlıyor. Çünkü sigara ve kahveyle hayatını geçiren insanlar var. Yemek yemeden. Çok zayıf kişiler. Sigarayı bıraktıktan sonra başka bir amacı kalmıyor ve yemeğe dönüyor. Bir anda kilo alabiliyor. Sebebi bu. Yerine bir şey koymaya çalışıyoruz. Ama eğer bilincimize bunu yeteri kadar kodlayabilirsek, yerine bir şey koymaması gerektiğini, o dopamini zaten gün içerisinde bazı alanlardan alabileceğini ya da farklı bir hobiyle doldurabilirsek kişi kilo almaz.
Anlıyorum. Önemli olan oradaki dopamin alışkanlığını bıraktırabilmek.
Evet.
Sence en zararlı bağımlılık nedir sigara, alkol, uyuşturucunun dışında?
Düşünce bağımlılığı. <laughs> Düşünce bağımlılığı sürekli geçmiş senaryoları zihninde canlandırmaktır.
Bu nedir?
Yıllar önce bir şey yaşamış olabilirsin. Bir anda durup dururken şu oluyor. Ya orada ben böyle demese miydim acaba?
Ya da bu olmuştu, bu kişi bana şöyle yapmıştı, görüşmüyoruz artık, bu sebeple görüşmüyoruz gibi sürekli bir senaryo kurulmaya başlıyor. Ya da işte sevgilim beni aramadı, niye aramadı acaba? Bir yerde mi, işte benden habersiz bir yere mi gitti, biriyle mi görüşüyor, beni aldatıyor mu gibi bir sürü senaryo canlanmaya başlıyor kafada. Bu düşünce bağımlılığıdır. Düşünmeden duramazsın. Yani sadece böyle sakin sakin oturmuş, kahveni içerken, filmini izlerken bile kafanda bir şeyler dönüyorsa sen bir düşünce bağımlısısındır.
İnsan bağımlılığı, ilgi bağımlılığı gibi bazı bağımlılıklar var dedim.
Hı hı.
Bu bağımlılıkları bırakmak için ne yapabiliriz? İnsan bağımlılığı özellikle en zoru bu anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bir kişiye bağımlıysak bunu nasıl bitirebiliriz?
Bunu bitirmek çok kolay değil. Çünkü bu çok geçmişten gelen bir şey. Belki anne karnından, belki çocukluk döneminden bir insana bağımlı olma isteği, inancı var. Bazısı ailesine karşı böyle, bazısı eşine, sevgilisine karşı böyle ya da arkadaşlarına karşı böyle olabilir. Mesela arkadaşlarıyla sürekli vakit geçirmek isteyen, sürekli onlarla konuşmak isteyen bir insan düşün. Bu bir arkadaş bağımlısıdır, insan bağımlısıdır. Onlardan sürekli haber almak ister. İşte mesajlarına dönüş yapılmadığı zaman tedirgin olur, bir şey mi yaptım diye. Sürekli bir suçlama psikolojisindedir kendisini. Bunlardan kurtulmak o kadar kolay değil. Ama her şey kendi farkındalığına başlıyor. Hep diyorum ya hani kurtulmanın tek şeyi farkındalık. İlk adımı farkındalık. Sen farkında olursan bir şeyi düzeltmek için çaba sarf edersin. Ve düşünceni bu yönde temizleyebilirsen zaten bir şeyleri gerçekleştirmen daha kolay olur. Birine bağımlı olmak öyle bizim hani şu an evet belki sahip olmadığımız bir duygu olduğu için çok rahat konuşabiliyoruzdur. Ama sahip olan kişiler için bu bir hani yoksunluk hissiyatıdır. O kişiyi elinden aldığın anda derin bir yoksunluk çekmeye başlar ve bu hasta olmasına sebep olabilir, uyku problemi yaşamasına sebep olabilir, ilaç kullanmaya başlamasına sebep olabilir. Çok ağır karşılıkları olan şeylerdir. O yüzden düşüncesizce, bilinçsizce hareket edilmemelidir. Bunu düzeltebilecek tek şey kişinin ta kendisidir. Bilincinde bir şeyleri düzeltmeye çabalıyoruz zaten biz de böyle durumlarda. Hani tamam arkadaşların hayatından çıkart ve tek başına yaşa demiyoruz kesinlikle. Önce bunun temelindeki problemi öğreniyoruz. O ilk anıyı öğreniyoruz. Regresyon diyorum ya hep. O anıya geri dönüyoruz ve o anıyı tekrar hatırlatıyoruz. Biz burada zaten olayın nasıl başladığını öğrenmeye çalışıyoruz. Onu öğrendikten sonra onun yerine başka bir şey koyarak zaten bu süreci tamamlatabiliriz. Tırnak yeme bağımlılığı gibi bu. Bir şeyin yerine başka bir şey koymak zorundasın. Tabii ki insanları hayatından çıkartıp başka bir şeyler koymayacağız. Ama bunu biraz daha kendi öz değerini yükselterek, kendi farkındalığını, varlığını, sevgisini yükselterek zaten bağımlılık halinden çıkartıyoruz.
O zaman son bir sorum var. Modern insanların her sabah içtiği kahvede bir tür bağımlılık mıdır?
Evet, bağımlılıktır. Kahve içmeden uyanamam. Kahve içmeden işe başlayamam. Bunu ben de yapıyorum. Ama bağımlılık olmamalı. Evet, bana sorarsan bağımlı değilim. Neden? Çünkü her gün inanılmaz bir uyku ağırlığım olmuyor kahve içmediğimde. Bazı insanlarda şu olur, sabah işe gider, kahvesini içer. Bir gün kahve makinesi bozulur ve o kahveyi içemez ya da kahvesi biter, o kahveyi içemez. O gün çalışma potansiyeli düşer, performans düşer, insanlara karşı sinir katsayısı, tahammülü düşer, siniri yükselir. Bunları takip etmek gerekiyor. Eğer bunları yaşamıyorsanız, hani kahve içmesem de günümü normal geçirebiliyorum diyorsanız siz bağımlı değilsinizdir. Ama eğer kahve içmediğiniz gün tahammülünüz düşüyorsa, siniriniz yükseliyorsa, gergin oluyorsanız ya da performansınızı etkiliyorsa hayırlı olsun, siz bir bağımlısınız.
O zaman teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca bugün hatırlatmak istiyorum ki 6 Şubat depreminin 2. yıl dönümü. Buradan da hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da başsağlığı ve sabır diliyoruz. Onu da hatırlatmış olalım. Aynı şekilde Kartalkaya'daki yaşananlardan kaynaklı hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet, kalanlara başsağlığı diliyoruz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyor.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Herkese hoşça kalın diyoruz.